Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu görmüş olduğunuz gülü yapacağız. Ee, ben yapıyorum. Annem bana söylüyor nasıl yapacağımı. Bu şekilde yaptık. Ee, bu şekilde örme bayağı çok zor değil, kolay bir e, örgü. Gerekenler e, hangi ip öreceksiniz, bir ip, ona uygun bir tığ, makas, bir de etamin iğnesi, ucu böyle batmayan iğnelerden. Yün iğnesi de deniyor o iğnelerden. Böyle bir iğne. Çünkü en son şu altını dikiyoruz. Onun için gerekiyor. Başka iğne de kullanabilirsiniz ama etamin iğnesi daha sağlıklı tabii ki. E, lafı çok fazla uzatmayalım. E, o zaman bunun yapımına geçelim. E, böyle oluyor. Güzel oluyor. Ve çok fazla elimi yormuyor. Elimi çok fazla yormadı, onu söyleyebilirim. Çünkü benim bileğimde sıkıntı var. Ameliyat olmam gerekiyor. E, ona rağmen bu aralarda bayağı bir bileğim ağrıyor aslında ama ona rağmen böyle pek ağrımıyorken yapabildim. Bunu göz önünde bulundurarak bence yapabilirsiniz. Neyse, lafı çok fazla uzatmıyorum. Videoyu da çok fazla uzatmıyorum. yirmi bir dakika falan, yirmi iki dakikada bitireyim. Bu videom bu şekilde bu gülü yapacağız. Şöyle gayet güzel bir gül. O zaman lafı çok fazla uzatmıyorum. Ve videomuza geçelim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmuyorsunuz. Hadi bakalım, abone olduysanız geçiyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber annem ve ben, daha doğrusu ben yapacağım. Annem bana söyleyecek, yani talimat <laughs> verecek gibi bir şey. Ee, beraber bir gül yapacağız. Annem şimdi yan taraftan bana söyleyecek nasıl nasıl yapacağımı. Ben de ona göre yapacağım. Hem siz de zaten bilmiyorsunuz. Ben de şu an bilmiyorum. Çok fazla kıpırdama anne. Şey, çok kıpırıyor, oynuyor. Şimdi ne yapacağım?
Ee, yirmi tane zincir çek.
Bu arada e, ben ipimi göstereyim şöyle. Şu şekilde pamuk ipliği Rejine yazıyor ama Rejine ne demek bilmiyorum ama pamuk ipliği yani. üç milimetre ile örülmesi gerekiyormuş. Tığ da iki buçuk üç buçuk yazıyor. Ben tığda üç milimetre kullanıyorum şu an. Başlangıç zincirimi attım. Onu da göstereyim, satıyorum. Ee, şöyle yapıyorum ben. Bileğimi sakatladığımdan beri böyle yapıyorum. Ve şu şekilde yapıyorum.
Evet, şimdi kaç tane?
yirmi zincir.
bir, iki,
Zincirlerin çok sık olmasın, normal.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, yirmi. Tam yirminciyi yaptım.
Şimdi dört tane daha çek.
bir, iki, üç, dört.
Şimdi o dört tane sonra oraya yirmi dediğimiz yere dolayıp
Burası. İki trabzan.
ikili trabzan hı hı, yap, oraya bas. Evet. Onu iki seferde geçir.
Bir dakika.
Bir, iki. Şimdi buraya üç tane zincir at. Bol olmasın zincirlerin burada.
Normal zincir işte.
O zaman iki zincir at bari. Tamam tamam. üç üç tamam. At.
Tamam, iki zincir. Gene mi ikili trabzan?
Şimdi aynı yere bat. Hı hı, aynı yere bat.
Trabzan mı?
Hı hı. Evet. Şimdi hiç zincir çekmeden bir yine trabzan atacağız.
Tamam.
İki zincir ileriye batacaksın.
Dolayacağız.
İki tane say.
Bir, iki, üçüncüye.
Üçüncü, üçüncü. Evet. Üç zincir at. Aynı yere bat. Aha, aynı yere.
Tamam.
Yine zincir çekmeden dolan. İki tane sonra üçüncüye bat.
Arkadaşlar bu arada ben pamuk ipliğinden yapıyorum şu an size göstermek için. Ee, ama herhangi bir başka bir ipten de yapabilirler değil mi anne?
Tabii ki tabii.
Tamam, üç tane gene yaptım.
Aa, üç zincir at. Aynı yere, aynı yere.
Gene aynı yere. Bu şekilde mi devam ediyoruz?
Bu şekilde devam ediyor.
Full hep.
Evet, zincir bitene kadar bu şekilde devam ediyor.
O zaman ne yapıyoruz? İkili trabzanımız, iki tane ikili trabzanımız bittikten sonra doluyoruz.
Ve bir zincir atmadan bir, iki, üçüncüye,
Hı hı, batıyorsun.
yok bu üçüncü değil. Bakayım. bir, iki, üç.
Oraya oraya. Diyelim ki öbür tarafta zincir bitti. Ördüğünüz yer bitti. Azıcık bir zincir kaldı. Onu da yine oraya batıyorsunuz. Bunu sayarak yapın aslında ama
Tamam. Kaçın katı olacak peki bu şey?
oraya
yirmi mi?
yani iki
Yani tamam, biz yirmiden gösteriyoruz mesela şu an.
hı, üç zincir.
üç zincir değil mi? bir, iki. Ay olmadı.
Şimdi bu battığımız yerler bir tane batıyoruz da hani iki tane ara bırakıyoruz ya, ona göre öyle şey yapıp sayıp yapabilirsiniz yani.
Zincir çatmıyorum.
Yok yok, arada zincir yok.
Sonda bir tane kaldı anne.
Tamam, kalsın. Şimdi sonuna geldik. Bunun sonuna bir tane zincir at bittikten sonra.
Bir saniye olmadı ki. Yapamadım.
Hı.
Bir zincir at. Tamam. Bir göster nasıl görünüyor şu an.
Aa, nasıl görünüyor böyle? Şöyle görünüyor.
Hayır, dümdüz düzelt. Bu şekilde bir görüntü var. Şimdi döndür.
Ay, ellerim ne kadar kara görünüyor.
Haydi.
Tamam, döndür.
Çevir sırayı. Evet, bir üst sıraya geldik. Ee, yaptığımız o üç olan yerler var ya, üç kere zincir attığımız.
Üç kere zincir attım ya şu boşluklara, büyük boşluklara.
Oralara, hı hı, oralar. Evet, o büyük boşluklara on tane dolgu. Trabzan. İkili trabzan dolduracaksın.
Tamam da bir tane zincir attık. Şimdi dolayayım mı?
Hı hı, dola.
Direkt. Tamam.
Şimdi dolduruyorsun on tane orayı.
Zincir atmıyorum değil mi arada?
Yok yok yok.
Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi mi?
yedi. Hı hı. üç tane daha yap.
yedi tane olsa olmaz mı?
Olmaz. üç tane daha yap. Yap bir tane daha. Olmuyor mu?
Dolduracağız.
Oldu. Tamam.
Tamam.
Şimdi o arada bir boşluk var ya, zincir atmadan geçtiğimiz, oraya bir batacaksın.
Hı. Şurası.
Hı.
Zincir atmayacağım.
Ha, hiç zincir atmadan oraya bir sık iğne yap.
Tamam.
Şimdi o büyük olan yere on tane dolgu yap. Bu şekilde devam ediyoruz.
Zincir atmıyorum değil mi gene?
Hı, hiç zincir atmıyorsun.
Tamam. Full aynı.
Aynı.
O zaman sonuncuda görüşürüz bence.
Bence de.
dokuz. Ve on. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ilk başta dört tane zincir atmıştık ya. Ha, o yuvaya bat.
Şu sık iğne.
Evet, sık iğne bat oraya. Şimdi oraya da altı yedi tane falan doldur. Yani ne kadar doldurabilirsen.
yedi oldu. Bence yeter o.
Tamam. Şuradaki bir zincirin orasına bat sık iğne olarak.
Bu arada arkadaşlar şu şekilde oldu. Bu niye bu kadar karanlık çekiyor? Bayağı aydınlandık.
Hı hı.
Ama şöyle göstereyim. Şu şekilde çekiyor. Bayağı karanlık çekiyor. Allah Allah.
Hı, tamam. Evet, şu şekilde oldu. Şöyle durunca şöyle oluyor. Şöyle üstten bu şekilde, yandan da ay, şöyle yuvarlandı kendi kendine. Şimdi ne yapıyoruz anne?
Bu demek oluyor ki doğru yoldasın. Şimdi oradaki zincire bir sık iğne olarak bat.
Ne?
Sık iğne olarak oraya bat.
Nereye?
Şu zincirin oraya.
Buraya.
Ya da o, ha, bat.
Buraya.
Tamam. Evet. Hı, bir tane zincir at. Tamamdır. Şimdi uzunca azıcık e, dikebileceğimiz kadar kes.
Bence şu kadar yeter ya.
Makas nerede bu arada?
Burada.
Hı, birazcık kes.
<laughs> Şu kadar yeter.
İyi, tamam, kes. Getir onu geçirelim.
Yuvarlamayacağız mı?
Yuvarlayacağız.
Tamam.
Şimdi sen onu tut oradan. Düğüm atma.
Açar böyle. Tamam, tuttum.
Şimdi elinde ben sana tekrar geçireyim. Şöyle. Şöyle. Hepsi bak burada olmak dibi.
Tamam, dur dur, görünmüyor. Bundan mı başlayacağız? Bu taraftakiyle mi başlayacağız?
Burayla başlayacaksın.
Son noktamızla.
O aşağıda olacak canım. İpin aşağıda olacak hayatım. Hı. Evet evet. Aynı hizada olsun alt kısmı.
Maşallah annem. Şimdi ne yapacağız?
Oradan
Buradan
bak, ama bunu aldırtacaksın.
bir
Bunu da aldırtacaksın. Bak bu sonki var ya. Buradan aldırtacaksın. Hepsini böyle içinden geçirteceksin. Ki dağılmasınlar. Tutturacaksın yani.
olmuş.
Tamam, geçir.
Biraz kısa kesmişim.
Sımsıkı çek. Hı. Çevir şimdi öbür tarafını. Oradan da şu tarafa. Geçir, ben geçeyim.
İp bayağı katlı olduğu için biraz zorluyor ama buradan şimdi de karşı tarafı değil mi?
Hı hı. Evet.
Bayağı kısa kesmişim. Gel buraya yapsana. Arkadaşlar siz birazcık daha uzun bırakın. Ee, birkaç kere burayı dikersiniz. Biz zaten şu an size göstermelik olarak yapıyoruz. Ee, bu şekilde oldu. Şöyle gerçekten böyle katlı katlı oldu bakın. Yani gül kısmı bu şekilde. Taç yapraklarını da yapacak mıyız? Gerek yok ya.
Gerek yok.
Evet, bir şeylere böyle kondurmak için bu şekilde yapabilirsiniz.
Ee, mesela şey yapabilirsiniz. Bu çöp şişler var ya. Bu çöp şişleri yeşil bu iplikten böyle iki tarafla sık iğne sık iğne böyle dolayıp geçip üstüne böyle sık iğne bir şey yapıp bunu da ona monte edip sanki gülün sapıymış gibi de olabilir.
Olabilir. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. yirmi dakikalık bir video oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.